Hadi bir maç yapalım, ne dersiniz başkomiserim?
Ne o Selim, hemen sıkıldın mı? Daha yeni başladık nöbete ya.
E fena mı? Bir pasımızı atardık işte.
Bıkmadın mı yenilmekten?
Alo, efendim pardon anlayamadım. Bir şey mi dediniz? Tam gelmiyor sesiniz. Hatırlatıyorum, en son maçı ben kazanmıştım.
Ee,
Tabii bundan sonra çok zor işiniz efendim.
ee.
Tamam ben kapatıyorum şimdi. Ben dönerim size. Bay bay, hoşça kalın.
Bende akıl yok ki. Konuşmayacaktım amirimle. Öyle tek başına tek potada takılacaktım Bolu'da.
Şu an kalbimi çok kırdınız başkomiserim. Çok kırıldım şu an size.
Merak etme, sabaha düzelirsin.
kırk beş yirmi beş merkez.
<clears throat> kırk beş yirmi beş dinlemede.
Beykoz ormanlık alanında otoyola yakın mesafede şüpheli ölüm vakası. Otoyoldan yaklaşık birkaç yüz metre içeride.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Hoş geldiniz başkomiserim.
Jandarma bölgesi değil mi burası ya?
Ben de öyle biliyordum ama.
Cesedin bulunduğu yer bizim sınırlarımızda. Jandarma bölgesi birkaç yüz metre ileride.
Kimliği belli mi?
Ateş Cevheroğlu.
Şu ünlü iş adamı Ateş Cevheroğlu mu?
Evet komiserim, sık sık bölgeye avlanmaya gelirmiş. Bugün öğleden sonra tekrar avlanmaya çıkmış. Ancak akşam olduğunda eve dönmeyince aile paniklemiş. Evde çalışanlarla beraber aramaya çıkmışlar.
Civarda avlanan başkaları var mıymış?
Arkadaşlar her ihtimale karşı bölgedeki avcılarla görüşüyorlar. Silah ve malzemeler incelemeye alındı.
Cesedi kim bulmuş?
Ateş Bey'in kızı Sevilay Hanım, kardeşi Serkan Bey ile beraber aramaya katılmışlar.
Neredeler şimdi?
Belki konuşmak istersiniz diye ikisini de tutuyoruz ama Sevilay Hanım'ın durumu pek iyi değil. Ambulansta sakinleştirici veriyorlar. Serkan Bey ise ekip odasında bekliyor.
Tamam, sağ ol.
Tamam.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Av tüfeği mi?
Muhtemelen başkomiserim. Kurşun sırtının sol tarafına isabet etmiş. Büyük ihtimal vurulduğu yerde kalmış. Etrafta sürüklenme izi yok.
Hemen ölmüş mü?
Evet başkomiserim.
E bir avcı yanlışlıkla vurmuş olamaz mı? Yani adam fark etmemiştir bile.
Atış mesafesi hakkında bir şey söyleyebilir misin?
Uzak atış ama otopsiden önce bir şey söylememiz doğru değil başkomiserim.
Tamam, sağ ol.
Bu maktulün kanı olamaz değil mi?
Büyük ihtimalle değil komiserim.
Başka bir şey var mı?
İki ayak izi bulduk ve belgeledik. Ayrıca maktulün ayaklarının bulunduğu bölgede kum olduğunu tahmin ettiğimiz örnekler de bulduk ve kriminale gönderdik.
Boş kovan buldunuz mu?
Hayır ama araştırmaya devam ediyoruz.
Tamam sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Hadi gidip adamın çocuklarıyla konuşalım.
Tamam.
Doktor Sevilay Hanım'ın konuşabilecek durumda olmadığını söylüyor başkomiserim. Hala kendine gelememiş.
Tamam, kendine gelince alırız ifadesini. Serkan Bey.
Serkan Cevheroğlu, yirmi üç yaşında, maktulün oğlu.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sizin için zor olduğunu biliyorum ama neler olduğunu anlatabilir misiniz?
Babam ava çıkmış bugün. Akşam annem aradı. Dönmediğini söyledi.
Sonra?
Hemen eve gittim, hava kararmaya başlamıştı. Çok merak ettik. Evde çalışanlara da söyledim. Beraber aramaya çıktık.
Yürü gel. Gel kızım yürü. Ara bakayım ara.
Baba!
Gel gel.
Baba!
Yürü.
Ateş Bey!
Ateş Bey neredesiniz?
Ateş Bey!
Ateş Bey!
Baba!
Aşağı bak aşağı dur şöyle. Yürü kızım.
Ateş Bey! Neredesiniz? Ateş Bey! Ateş Bey! Baba! Neredesiniz? Baba! Ateş Bey! Ateş Bey! Neredesiniz?
Serkan Bey, e, dalıp arasak mı?
Tamam dağılalım. Siz şu taraftan gidin. Biz buradan devam edelim. Ama fazla uzaklaşmayın. Birbirimizi de kaybetmeyelim.
Tamam.
Babanızı ablanız mı buldu?
Evet. Arama sırasında birden Sevilay'ın çığlığını duydum.
Baba! Baba!
<laughs>
Baba!
Orada öylece yatıyordu. Ablamı artık eve götürebilir miyim?
Tabii. Ama eğer cevaplayabilirseniz birkaç soru daha sormak isteriz. Şüphelendiğiniz birileri var mıydı?
Yani bunu yapabilecek birileri.
Hayır, kimse gelmiyor aklıma.
Yani iş rekabeti ya da ailevi çekişme içinde bulunduğunuz birileri.
Hayır. Kimseyle düşmanlığımız yoktur bizim.
Tamam. Arkadaşlar sizi şimdi evinize bıraksınlar. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Serdar. Serkan Bey ve ablasını eve bırakalım.
Tamam başkomiserim.
Başkomiserim. Arkadaşlarım buradaki işi bitti. Biz av evine geçiyoruz.
Tamam. Av malzemelerinin hiçbirini atlamayalım.
Tabii, tabii başkomiserim.
Biz ne yapıyoruz başkomiserim?
Ailenin diğer fertleriyle görüşelim. Sevilay kendine gelirse onunla da konuşuruz.
Türkiye, yüz kırk dokuz ülkenin yirmi dört farklı kritere göre sıralandığı küresel barış endeksinde yüz yirmi altıncı sırada, yani bir hayli geride. Çoğu ruhsatsız olmak üzere yedi milyon silah bulunan ülkemizde kadın ve çocukları saymazsak eğer her üç erkekten birinin silahı var. Bunların arasında av tüfeği özellikle adli bilimler açısından önem taşır. Çünkü çeşitli çap ve tipleri olan bu silahı gerek yasal gerekse yasa dışı yollarla elde etmek kolay. Ateşli silahın kullanıldığı her ölümdeki gibi av tüfeğinin karıştığı bu olayda da orijinin intihar mı, cinayet mi yoksa kaza mı olduğuna karar verilmeliydi. Kayıtlara geçmiş az sayıdaki intihar vakasına rağmen ünlü iş adamı Ateş Cevheroğlu gibi sırtından vurulmuş biriyle karşılaşıldığında akla gelen ilk olasılık kaza ya da cinayetti.
Başkomiser Orhan, Komiser Selim.
Mert Kırımlı, kırk üç yaşında, Cevheroğlu ailesinin avukatı.
Mert Kırımlı, Cevheroğlu ailesinin avukatıyım.
Ateş Bey'in eşiyle görüşebilir miyiz?
Yalnız kendisi şu anda çok iyi değil. Pardon.
Merak etmeyin, konuşurken dikkatli oluruz.
Sevilay Hanım nasıl?
Daha iyi. Biraz evvel doktor kendisine sakinleştirici verdi. Şu anda yukarıda. Gülbin Hanım'la birlikteler. Ateş Bey'in annesi. Üç hafta evvel eşi Hikmet Bey'i kalp krizinden kaybetti. Şimdi de oğlunun ölümü yıkılmış durumda tamamen.
Evet, büyük talihsizlik.
Hmm, evet, maalesef.
Serkan Bey, Ateş Bey'in tek oğlu mu?
Sevilay ve Serkan'dan başka çocukları yok.
Peki şüphelendiğiniz birileri var mı?
Yani siz kaza olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Her ihtimali düşünmek zorundayız Mert Bey. Siz de bilirsiniz. İşimiz bu.
İş dünyasında her zaman rekabet olur. Ama öyle şüphelendiğim birisi yok açıkçası. Üstelik Ateş Bey işlerin başına yeni geçmişti. Üç haftadır holdingi o yönetiyordu.
Kendisi bugün ava yalnız çıkmış sanırım.
Yalnız mı? Serkan'la birlikte ava çıkacaklardı diye biliyorum.
Serkan bize ava gitmediğini söyledi ama.
Yani Ateş Bey'le öğleden sonra bir toplantımız vardı ama Serkan'la ava gideceğini söyledi, erteledi.
Peki baba oğlun araları nasıldı?
Açıkçası son zamanlarda ufak tefek sorunlar yaşıyorlardı ama...
Nedeni neydi peki?
Nasıl söylesem, Serkan Bey çok hovarda bir gençtir. Gece hayatına fazlasıyla düşkündür.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Nazlı Hanım, sizinle biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Buyurun Serkan Bey.
Nazlı Cevheroğlu, kırk beş yaşında, maktulün eşi.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Konuşabilecek durumda mısınız?
Evet.
Bir sorun mu var komiserim? Annemi yalnız bırakmak istemiyorum da.
Şimdi ormandaki ifadenizde annenizin akşamüstü arayıp babanızın kaybolduğunu bildirdiğini söylemiştiniz.
Evet, öyle söyledim.
Yalnız bugün babanız sizinle ava çıkmak için önemli bir toplantısını iptal etmiş. Siz birlikte gitmediniz mi ava?
Hayır. Sabah ben okula gittim. Ama öğleden sonra gitmeyi planlıyordum. Okuldan çıkınca Demet aradı.
Demet kim?
Biz bir sinema filmine sponsor olduk. Demet de başrol oyuncusu. Yönetmenle tartışmışlar, çekim durmuş. Hal böyle olunca ben de seti toparlamak amacıyla çekime gitmek zorunda kaldım.
Bana tek bir kelime bile etme Serkan. O adam bu setten dışarı çıkmadığı sürece ben tek bir sahne bile çekmiyorum.
Güzelim, bak bir sakinleş önce. Ne oldu anlat bakayım.
Daha ne olsun? Adam durmadan bana herkesin içinde akıl veriyor. Orada durma, burada dur, kenara çekil. Sanki ben bilmiyorum işimi.
Güzelim, o da filmi iyi olsun diye uğraşıyor.
İyi de beni herkesin içinde küçük düşürüyor. Durmadan işime burnunu sokuyor.
Demetciğim yapma. Adam yönetmen. Ben onunla konuşurum, bir daha böyle bir şey olmaz, tamam mı?
Oyunculuğa o kadar meraklıysa geçsin kendi oynasın.
Tamam. Aynen böyle söylerim. O yönetmenliğini yapsın, sen de oyunculuğunu.
Bak bir daha olmayacak ama.
Tamam. Konuşacağım dedim ya. Bir daha olmayacak söz. Sonra yönetmenle konuştum. İkisini de sakinleştirdim. Çekim devam etti. Çekim süresince de sette kaldım zaten. Yani annem aradığında setteydim.
Anlamıyorum neden? Yani sponsor olarak böyle şeylerle ilgilenmek sizin işiniz mi?
Takdir edersiniz ki bu işe biz hayli yüklü bir miktarda yatırım yaptık. Çekimler de bayağı uzun süredir devam ediyordu zaten. Rahmetli babam bu işle bizzat ilgilenmemi istemişti. Hani herhangi bir aksilik sorun çıksın istemezdi.
Babanızla da aranız pek iyi değilmiş anlaşılan.
Keşke çok iyi olsaydı.
Sorun neydi?
Artık bir anlamı var mı ki komiserim?
Babanızın ölümü öyle basit bir av kazası değilse çok anlamı var Serkan Bey.
Ateş Bey ve Serkan'ın arası biraz açıkmış. Özel bir nedeni var mıydı?
Her baba oğul gibi arada bir tartışırlardı. Serkan daha yirmi üç yaşında. Normal değil mi?
Özel bir nedeni yoktu yani.
Arada bir küs kalırlardı. Ama öyle önemli bir sebebi yoktu.
Bugün ava birlikte çıkmışlar galiba.
Serkan sabah evden çıkarken öğleden sonra ava çıkacağını söylemişti. Ben de bunu Ateş'e söyledim.
Serkan hala uyuyor mu?
Oho, çoktan kalktı okula gitti.
Bak sen hangi dağda kurt öldü acaba?
Öğleden sonra da ava çıkacakmış. Bugün çok işin var mı?
Neden?
Beraber giderdiniz. Uzun zamandır baba oğul bir şey yapmadınız. Çok iyi olurdu.
Akşam Mert'le toplantım var.
Ertelesen olmaz mı?
Olur, zaten her zamanki işler önemli değil. Takılırız küçük beyin peşine.
Serkan öğlen Ateş eve geldi. Serkan'ın direkt av evine gittiğini düşündük. Sonra da çıktı. Akşam eve gelmeyince merak ettik. Sonra da...
Nazlı Hanım, iyi misiniz? Nazlı Hanım.
Neyse. Demet Hanım'a ulaşabileceğimiz bir adres, telefon. Yazar mısınız şuraya?
Serkan.
Buyurun.
Annen fena alıştı. İstersen yanına git.
Şimdi biliyorum bana kızacaksınız gene başkomiserim. Öyle çok aceleci davranıyorsun falan diyeceksiniz ama... bence bu çocukta bir iş var.
Annesine kalırsa babasıyla arasında önemli bir şey yokmuş.
E tamam, annesi onu korumak istemiştir.